Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres.
Bloklar da var.
Bakayım.
Hə, boş ver.
Hayır sen. Neyse.
Hepimiz önde doğuyoruz ya. Boş ver abi.
Evet.
Birbirinizi bloklamayın. Beni bloklamayın ama.
İki dual A'ya baxaq Əhməd.
Əri, bunlar 15 nəfər girir bombalayıb.
Onda o A'nın korobkasını qır da, qıraq ki, rahat vuraq onları.
Ortada iki giriyormuş. Dikkat edin ortaya.
Bombaları saxlaya girişə.
Okey, okey.
Ancaq bomba. Belə prakit mrakit atma.
Okey.
Sən oradan, mən buradan.
Okey, açdım, atdım mən bura.
B hiç ses yok.
Vay, sən girişə bax. Sən o güllə atanda mən əlimdə qrenlənəm.
Okey. Onda qıraq
Ortaya baxam. Əs.
Hepsi base orta var.
A var. Mid
Ara da var.
Ara, bir A.
Beyozun yakın biri kanka.
Köprünün altı da var.
Evet. Neyse arayı bana salsana. Beyozuna baksana kanka. Canım az.
Sercan bakıyor.
Yo sen bak sen bak.
Aşağı
Ya abi.
Getdim mən də.
Geri aldım, B kurulumdayım.
Ha.
Adı.
2 A ses var. Haroş. Tamam, ikisi de orada. İkisi de yolda.
Amına koy. İkisi.
Ortaya dönebilir. Döndü biri hatta orada.
Girmediler Sercan.
Bir A
Diğeri
Köprü pindat seni deneyecek Sercan. Diğeri de aradaydı.
Biri köprüde. Ortaya saldım Ahmet tek.
Tamam, o aldı biri.
Ya risk alın B'ye gidin bence.
Girdi.
Girdi bir.
Sakit.
Burada var bir kurulum.
Biri bir can. O necə ölmür o? Vurulum bir də önündə. <clears throat> 28 can.
Nereden gördü oğlum o beni? Nereden vuruyor oğlum adam beni? Baksana. HS atıyor bana amına koyayım.
Lagı var, lagı var. Bu ne? Bu ne?
Ben uzunluğun en az iki kere öyle öldüm amına koyayım. Zıplıyorum adamı görmüyorum ben ölüyorum.
Of. Ya bu.
Bir ara da bomba geldi. Öldüm. Orta geldi. Eve geldi.
Girdi, mid girdi.
Eve mi? Tamam.
Bomba kuruldu.
Son iki.
Hayır.
Ha, divarın dalındayam, Nasıl ölüyorum ben?
Misya uğursuz oldu. Gedirik.
B'ni kapalı tutmuşlar.
Ha, tutun da tutun da vurdular və əncirimizi dağıtdılar orada.
B'ye falan deneme kanka. Bıraktım. Bomba geliyor.
Bir də baxmır. Okey.
Baxıram, baxıram mən.
A'ya bax. A var.
Beyazında yine bir var.
Oraya bomba geliyor. Aferin dikkatli.
Tamam sakin. Biliyorum amına koyayım ya.
Nice.
Kanka Mirza geri oynuyor. Ben de geri oynadım.
Tamam ben de çıktım abi.
Şu alt oynuyor. B alt oynuyor. Dikkat edin. Eve giriyor.
Tamam sakin.
Geldi.
Öldü. Bir tane daha var tarıyor. B uzunda Pindat var. Dual de var. B2 var.
Birim səyifə.
Get, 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 get.
O da öldü.
B uzun.
Bu da var.
Köp.
Aa
Bak.
Başla.
Uzun da geldi.
Onu vurdu. Uzundaydı. Şu an yok. Gözükmüyor.
Orta mən də səyif.
Okey.
O deneyecek ya.
B boşluğu. Ya ne yapıyorsun?
Bir
3 nəfər.
Ay ay.
Bu el atılacağım biraz. Gidip oynayak ya. Böyle kapalı kapalı olmuyor.
Oldu, gedək.
4 kişi, 3 kişi, 3 kişi. B ramp.
Tamam tamam sakin.
Girək.
Üstündeyim Ali üstündeyim.
Beni gördü. Niye öyle oynadın ki?
Ya.
Seninle asılacak dedim ya kanka, asılacağım dedim.
Ama açılsaydın keşke. Direkt öldün amına koyayım.
Birazdan bir yerdə oynayaq.
Gəldilər.
Site var.
Bir de plant.
Hayda. Biri plan.
Plant bir.
Bomban var ver.
Yok yok.
Tez.
Mesela BR açılacağım sandım. Oğlum desene B üstü açılacağım diye.
Kanka yok be herhalde atılmıyorum ki niye?
Gedirik.
Pindat var ha şurada.
Tamam tamam. Köprüye bakıyorsunuz değil mi?
Bakıyorum arkalayamaz.
Okey.
B görmedim.
Köprüye dikkat etme. Geriden tutuyorum ben. Geçemez de.
A var.
Kapat.
Mən bombayı
Git biriniz gidin.
Bombalar, aya bombalar.
drop. Hanı tutmuş. Rahat oyna midi. Nice. Nice. Midi tutmusan.
Biri BR'da. Şey R'da.
Köprü var. BV çıktı. BV çıktı biri.
Bir de bana geldi. Hay Allah.
Hadi be.
Abi çıldıracağım şimdi vallahi.
Bomba quruldu.
Tamam, bir öldü.
Biri depo. Biri daha yaralı.
O öldü.
Depo aradı.
Öldü, öldü sıkıla.
Plant 1.
Biri bak.
Biri kendi B.
Ben bu
Yukarıda solda solda şeyde. Aşağı indi. Ahmet oradan aşağı indi. Solda galiba.
Məndədir, mənim solumda.
bir yerde oynuyor.
Aynen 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 aynen. Biliyorum.
Sıxı vurdu.
Kaçar.
Araç.
Bomba zərərsizləşdirildi.
B100 rush atarlarsa ben tutarım.
Missiya uğurlu oldu.
Tamam.
Açılacaksan ikiniz köprü açılın ya da BR açılın.
İnanmıram bunlar A oynasınlar belə.
Ay, ortada.
Bakın köprü oynamıyor zaten de.
Oldu. Gedək.
A açılım.
Ola yox.
Yox.
Lazım deyil.
Okay.
Gözləyirlər.
A var.
Ara. Ay bu ne bomba ya ya.
Yapma be. Ya timing'e bak.
Ne yapıyorlar?
Hadi.
2-1 HP.
Bir çöpü aldım.
Nə qədər öldü ne sən o bombaya?
Neredeler?
B olabilir.
Ve orta var kanka şu an.
Hər yer.
Geri dön şey Seyit.
A ola bilər.
B2 ses var.
Evet.
A.
Oğlum sikeceğim, bir kendinize gelin yeter ya. Hadi Mirze ya.
Bomba quruldu.
Evet.
<laughs>
Missiya uğursuz oldu.
Allah.
Güvən verdik də.
Ha araba.
BR'ye bakıyorum buradan. BR var bir tane.
Beyara var.
Var.
Köprü de var.
Ev girdi, dom girdi, ev girdi. Yardım etsənizə B'dən.
Öldü Beyara.
La canı az la, canı az la.
Adam evə girdi.
Haritaya bakıyordum. Kafası neydi? Kafası neydi?
Ya sıktım. İki var oldu, iki var.
Evi
Bir daha var.
B'yə bir.
vurdunuz.
B2 var, birinin canı az.
Həri, həri, həri.
B bende. Gösterme göster.
BR'da da var, dikkat edin.
Köprü ve uzun vardı.
Zona.
B uzun 2 var. Ses veriyor.
Saç.
Nerede? BR'da bir yerde.
B oynuyor.
Gəlin bəyə. Gəldim bəyə.
Dön bence GG.
Yox, yox. O.
Ortaya dikkat et, biri BR'daydı.
Depo, depo.
Biri kurulu. Sakin. Karoş. Mən bilmirəm, mən göstərmirəm.
Abi bunun 60 canı var.
Ha.
Max 60 Beyoz'un dualdi.
Aynen.
Planta geçir deyəsən.
Ali de sıktı, ben de sıktım.
Anta keçib nədir?
Max 32 mermi ölür.
Sen, okey.
Hara keçib?
Amma.
B uzun.
Ses yaptı la Beyoz'un.
B uzun. Düşürdüm.
Kafa oynuyor, canı az.
Girsə deyin gəlim.
Soluma baxan, mənim soluma bax Mirzə.
Gözlə, mən burada bir açdım, vurum gəlirəm.
Oynadı.
Yoxdur ya B uzun zat.
City'dən ehtiyatlı olun.
Baxıram depoya.
Ortadan, gerçi orta giremez ama.
Mən kimə dedim buraxdın oranı? İnfa ver dala.
Özümü qoruy.
Götümü qoruy.
Süresi az. Krasny.
Nerede?
Evə gedir.
Ya var ya o roundda nasıl ben bombaya kaşamadım anlamadım.
Bomba atdım sana.
B3 B. Abi bak kaçtım bak. Info veriyorum kaçtım hala beni vuruyor.
Bilməsəydim.
Get, get, get.
B'ni arkadan kapalı oynayın. Planta girse vuracağım gücünüz.
Sakit orta var ha. B ara.
B geldiler.
Beyara var, evet Beyara var.
B kurulum oynuyor.
Ya o girdi B B B.
Bir bomba yediler ha. B bomba yediler.
Nice nice.
Biri şeydə depoda.
Aynen aynen.
Vuruşamam.
Bir can.
Bomba quruldu. Kırmızı komanda kazandı.
Hadi ben B'yi alacağım açılmanı.
Ben B'ye gidiyordum ama. Neyse.
A'yı dene. Sen A'yı dene. Pindadla.
Dual. Dual kaldı.
Seç.
B üstte yakın. Yani kutularda.
Gel ona bomba vereyim, gel vur onu. Gel.
Ben bomba o 4 sol üstte bomba vereyim mi?
Hayda. Aa, indi aşağı, aşağıya indi. Serkan aşağıda vur onu. Aşağı he. Orada orada. Arkala arkala bekle bekle. Bekle.
Evde bile evde.
Bura girmeyin dala.
Smoke verdim yedim nasıl?
A mı girelim? A girelim bence.
A oynayarıq.
A mı B mi?
Abi.
Bir defa bir de kurulum.
Beklumda pindad, beklumda pindad.
Oy.
Ay kurulumun canı şey plant'i şeyin 50 canı var.
A boş, A boş, A boş.
Deponun.
Gir gir, hayır gir.
A kuruyorum ben. Ben kuruyorum.
Okey.
Sen yer al, birinin 50 canı var.
Okey.
Ben kafa oyna kurulumdan. Hadi.
Kapalı kurdum.
Biri bir gəlib yaxın biri.
City geldi.
Gel gel.
Tam 50-60 canı var. Dual.
Pindadı var ha.
Araş.
Ayağına
<laughs>
Kendine bak.
Oy belə.
Missiya uğurlu oldu.
Nələr eləyir hə o?
Yazmayın. A oynayacağım ben. Pinat almayayım.
Ha öldürmür Evsla Allah. Ancaq baş atasan.
Aynen diyor.
Beyara öldü.
Ay.
Orta götürenim var ona göre.
Dalindədir.
Orta biri eşliyorsunuz. Orta bir, orta bir A1.
A duvara bomba atabilirim. Bir anda 4 kişi A girebiliriz bak. O benimle oynuyor, ben onu uçurabilirim.
Gir. Kutu içeridedir ya.
Bekle, hiç göstermeyin. A'ya hiç göstermeyin. Tamam, A'ya hiç göstermeyin.
Gösterme.
Bir anda dalacaksınız. Bekle.
Qranat, bomba. Ha.
Abi 14 geçe dalın A'ya, 14 geçe.
Tamam. Ben bomba atıyorum, gitti
Köprü açık, köprü açık. Yok.
Dal şimdi, dal şimdi.
gel.
Köprü açık ama dikkat et.
Öldü.
Haroş.
Canım az, öldüm.
Plant plant.
Kurulum var, yerlisi var.
B'ye, gel B'ye, gel B'ye.
9 canı var.
Geldim beye, kur beye, kur beye geldim.
Önünde Ali, önünde, önünde. B ara. B ara girdi.
Bəyara, Əhməd.
Bomba quruldu.
B vurdun da düzdür.
Açı.
Takip ediyor bizi amına koyduğum.
Helal.
<laughs> Takip edin. Helal.
B üstü 2 oynuyorlar. B uzun 2 oynuyorlar. O zaman B ara boş mu amına koyayım?
Ben tek B'ye gidiyorum. Siz A'yı vurun. Siz de A iyidir, iyidir, iyidir.
A'ya qəşəng qranatlar atırlar. Açılar ha.
50 canı var Pinnat'ın.
Ara çok smoke yok.
İşləyin, bəs Leyla yanı. Soyutun, oyunu soyutun sonra girin.
Yapma be.
Nərə açıldı?
Vuramadım. Köprü yok, açılmadı, açılmadı.
Nice.
Çok iyi.
Helal.
Ay, 50 şey 30 canım var. 2 tane bombam var. İstediğiniz yere atarım.
Bir saniye. Tamam, burada yok.
Beyni fake eləyib anı oynamaq olar ya. Hər hansı fake eləmək lazım.
Köprü.
Olur, A'da 1 kalacak. B fake verirsek A'da 1 kalacak.
B'yi bombalayayım mı? B'yi bombalayayım mı?
Ben bombalayayım sen oynarmış gibi yap.
Bombala, bomba.
Ben bombalayayım sen oynarmış gibi yap. Bir daha oynarmış gibi yapsın.
Orta biri.
Küçük eve bomba veriyorum. Oynarmış gibi yapıyorum. A'da beklesenize Mirza.
Helal.
Öldü.
Ses saldım, ses saldım.
AB öldü.
Öldü. B boş galiba.
A1 A1.
Ya biri B kurulum, biri B kurulum.
Hay A girmemiz lazım. A girmemiz lazım.
Aynen aynen, biri B kurulum.
Bir de ortadaydı.
Girin de A'ya. Alın da A'nı.
Bekle bekle. Ha şey ölmüş mü? Orta ölmüş mü? Tamam. Gir.
Ha canım.
Ben yaklaşıyorum sakin.
Okay.
Arka bende.
Gel gel. Sen gir, sen gir Ali. Sen nasıl ya?
Giriyorum benden.
Oyna.
Benim yerim.
Çək elə.
Sen kur, sen kur, koruyorum.
İkisi de sesi. O da sesi.
Gel. Özü gel.
Kapalı kurdum o.
Ben büyük merdivenleri aldım.
Ortayı aldı.
Helal. Niye çıktılar?
Al deyə qaqa.
Allah'a kuşu kişiliğe yaraştı.
Sən bilsən.
Ay. Ben B'nin atılmasını alıyorum da. Siz orada bir deneyin bir şeyler.
Köprüyü alsanız orta falan bir şeyler deneyebilirim. Hep ara orta falan. Köprüden sıkıntı yapıyorum.
Dene dene. Konuş.
Atlamasın diye.
Ezan alır.
Buradayım, buradayım. Narahat olma, buradayım. Burada. Qran, oy oy oy.
Oğlum öldüm ya.
Ne koyayım.
A duvar açılacaktı, engelledim de.
Sakin sakin.
Oyun başla.
A'da bir var.
Nice bir daha da.
Orta bir öldü. B var.
Liberian da A'da.
B
Nerede? Nerede?
B da öldü.
Beşte beş.
Nice.
B'ye girmeniz lazım. B oynamanız lazım. B'de bir var şu an.
Bir kurulada.
Evde ses yaptı.
Evet oğlum.
Nereden bomba veriyor?
Bir can, bir can.
Oturdu. Hala kur.
Nice.
Eve bakıyorum. Helal.
Nice.
Ev mi?
A açılmıştı en son.
Sakin.
Nice. City, city.
Ortada canı bir. Ortada canı bir.
Kaçıyorum.
CT'de.
Bomba kuruldu.
Gösterme göster.
Ben koştum. Bana az 50'si var.
Kaç kaç kaç. Ben de tanımaz.
Tamam sakin.
Sit geldi. Evet.
Evde.
Merdiven.
Üstüme tek vuracağım. Gel.
Krasna'da. Krasna'da.
Düştü düştü ama düşmüyor ki. Helal.
Varoş.
Oha ne kadar vurdum baksana.
Ya öldürün snaplarını verme, öldürmeyin.
Evet.
Bileği mi var?
Sende lag vardı Ahmet ondan.
Ha tamam.
Oğlum bizim adam CT'de 5 mermi değdirdi lan. Hala ölmüyor.
Aynen.
Ama deyəsən
Tanede
Ahmet yanmıştı da.
bronjilətlə top oynuyor.
baksanıza oyun sonrası seri.
Baba seri bomba atıyorlar abi. Koşmayın bir. Açılmayı deniyor bak. Köprü falan açılmayı deneyecek.
Yok şu an iyisin Ahmet.
Köprü. Ahmet açılmayı deneyecek Ahmet.
Aynen aynen.
A granat, A bomba.
Alta bak, ben buga geçsem. Alta bak sen altıma. Altıma bak sen. Bende. Burada ses sal.
Bakıyorum altına da.
Orta yakındı. At zıplıyor orada.
Yardım et Ali Ali cit cit cit. Onlara yardım et Mirze'ye.
Ortaya bomba atayım.
Geliyorum geliyorum ortaya. Evet sakin. Biraz sakin oynayın.
Bir dakika Ali geliyor, bir dakika.
Burandı sakin oynayın. Orta sol alt yakın. Sıktığım yerde.
Sen oraya pik koysana bir. Ben...
Koydum kanka, girişik yapıyor ama.
Tamam solum yok. Sağa geç.
Bak A1 oynuyor demek ki. Orta çok endişeliler.
Sakin sakin. Vuracağım. Sen anca üstte.
Hadi köprüyü alsa ben de ortaya gideyim şundan.
Kanka dur, ben A'yı vurmayı deneyeceğim ya.
Sakin sakin ses ver.
A
Ses yap.
A bomba.
A bomba.
A3 bombasını harcadı abi.
A yakın var bir tane. B ara açık oluyor ha böyle olur.
A duvarda biri galiba.
Canı A'nın.
Ebe değil.
İstiyorsanız ben tek A gireyim, siz de B'ni oynayın.
Aynen A fake vereceğiz.
Ebe değdirdim birini.
A fake vereceğiz. Bekleyin abi.
Tamam.
A fake vereceğiz Gagi.
Let's go.
A'ya bombam yok benim ama.
Benim var bir tane.
Sakin biraz biraz yakın gitsin.
Tamam, ben bu atar
Tane atacağım.
Saniye bir dakika.
oynarsın tamam mı Gagi?
Tamam kanka.
Hazırsınız değil mi B'de?
Ben hazırım. Ben oynayandan sonra oynayayım. Okey?
Tamam Gagi sen oyna.
Tamam. Oyn
Yaklaş bir tane B oynayacağız.
Sus lan 10 saniye.
Bir can, bir can, Bandito bir can. Bandito bir can site'da.
Bir depo bomba verdi. Aa, yanlış attı ya.
B kurulum öldü.
Bandito bir can.
City iki tane canı var.
İkisi.
İki tane canı var.
Ha çatışma çatışma.
Ovalar vurur vurur.
Küçük ev.
Bir sağda Ali.
Arkadan evden düşecek ha sol üstün.
Burada. Ama kalmadı zaman.
Ya.
Hayda kardeşim ben B kurulumu vurdum.
Of.
B alttan oynamanız lazım. Çok açık alandan oynuyorsunuz.
Misya uğursuz oldu.
Abi evet niye siz adamların şey yapmanı yer attınız abi amına koyayım ya.
Hadi bir round alıp bitiyoruz hadi.
Orta yapalım ne diyorsunuz?
A neredeydi?
Yaparız bence ya orta.
Aa yukarıdaydı, şeyin üstünde.
Bombalarını harcıyorlar ama. Timingle bomba atıyorlar.
Evet. Bekleyin, atsın ben hemen.
Benim.
Orta biliyor musunuz nerede oynuyor? Merdiven var ya bu A'ya düşen yerde. Oradan oynuyor. Orta hala gösteriyor. Bak ses yapıyor.
Ortaya bomba atayım mı?
Helal.
Nice.
Öldü.
Sakin. Nereye oynayalım Ahmet? Yönlendir.
A oynuyor.
Sen orta A yapın ben de arkalayacağım.
A duvara bomba atacağım. Tamam mı? Ama
Orta.
Vent'in üstünde oluyor ya.
geç oynayacağız. Sercan A'ya odaklan. Hiç göstermeden A'ya odaklan.
Tamam.
Ortayı siktir et kanka. Gel A yola. Mirze orta geç oynayacaksın.
Ben orta girdim.
Tamam Mirze. Geç oynayacaksın ama. Bekleyin abi. 2 daha gireceğiz. 2'de. Tam 2-0-0'da.
Bekle, solda da olabilir.
Ama yavaş yavaş kanka. Direkt dalmayın. Bekleyin ben bir göreyim adamı. Bomba kaç?
Kıranam.
Aa anladılar. A3 var.
Helal.
Öldü.
Girin girin bomba verdim. Sert Mirza gir. Gir Mirza.
Orta bir can, orta bir can.
Yok.
Öldü. Ay yavrum.
Daha site'da site'da nice.
Helal.
Nice GG.
Tamam öldü öldü.
GG.
GG.
<laughs>